Allah'ın rahmeti, bereketi ve selameti üzerinize olsun. Alemlerin Rabbine hamd, alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz'e selam olsun. Değerli dostlar, bir Ramazan hilali daha üzerimizde. Biz bu hilali tanıyoruz, bu hilali seviyoruz. Bu hilal 1400 sene önce doğduğunda insanlık tarihinin en büyük toplumsal dönüşümünü yaşattı. Orta Çağ'da Arabistan'daki dünyanın en medeni insanlarını çıkarttı. Bu bunalım çağında, bu bozulmuş çağda da inşallah bu hilalin söyleyeceği çok şey var. Değiştireceği, dönüştüreceği çok şey var. Hem bireysel planda hem içtimai planda. Rabbim kıymet bilenlerden eylesin inşallah. Değerli Mustafa Karataş hocamla Ramazan sohbetlerimiz devam ediyor. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba hocam, hoş bulduk. Allah razı olsun. Siz de hoş geldiniz.
Hocam eyvallah, hoş bulduk. Şimdi nerede o eski Ramazanlar muhabbetine girmeyeceğim tabii de.
Evet.
Ama ben yaşanmışlıkları seviyorum, kıymetli buluyorum. Ramazan'a dair böyle aktarmak istediğiniz bir hatıra veya bir mesele veya bir duygu var mı?
Allah razı olsun hocam. İnsan sevdiği şeyleri unutmuyor. Hayatında önemli gördüğü şeyleri bir köşeye özel olarak dosya açıyor. Bu da insanın hayatındaki o kareleri nasıl değerlendirdiğiyle alakalı. Biz toplumda düğün, dernek, davul zurna, saz, caz eşliğinde eski Ramazanlar, meddahlar, şunlar bunlar seviyesinde bir eski Ramazan diyecek halimiz yok. Allah'a sığınırız bundan. Ramazan'da insanın içine dönük, Rabbi ile baş başa kalması, teşkaladan kurtulup Ya Rabbi bu Ramazan'da beni yeniden kendime getir, beni sana yönelt diyerek sükunet bulması gerekirken insanları televizyon ekranlarında veyahut da çadırlarda, meydanlarda, konser adı altında, Ramazan eğlencesi adı altında her türlü şirretin işlendiği, ahlaksızlığın yapıldığı, insanların gün boyu oruç tutup akşamında ise tamamen şeytana hizmet ettirildiği bir pozisyonu konuşmaktan bile Allah'a sığınıyor, haya ediyoruz. Bizim Ramazan'la alakalı hocam hayatımızın iki günü eşit olan zarardadır dediği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan yola çıkarak biz eski Ramazanlar değil, yeni Ramazanların daha güzel olmasını, Yeni Ramazanların daha güzel ve kaliteli olmasını hayal etmek zorundayız. Çünkü eğer ki bugün bulunduğumuz pozisyonda eski Ramazanları özler haldeysek çok şey kaybetmişiz demektir. Çok, çok erozyon olmuş demektir. Biz sürekli geriye gidiyoruz demektir. Halbuki bizim her inen ayette sahabenin bugün kimin imanı arttı dediği gibi. Çünkü daha dün 10 ayete iman ediyorsa bugün 15 ayete iman ediyor. Her ayet indikçe yeni bir imanında artma meydana geliyor. İman edeceği şeyler artıyor. Dolayısıyla bizim bugünkü Ramazanımız geçen seneki Ramazanımızdan inşallah daha güzel olacak. Gelecek seneki Ramazanımız eğer Allah lütfederse bu senekinden daha güzel olmalı, olacak. Bunun hayalini kurmak gerekiyor.
Yani eskiye özlem değil de elhamdülillah eskiye göre daha bilinçliyiz, daha çok okuduk, daha çok yöneldik dememiz lazım. Aslında eskiye özlem bir defekt o zaman, bir kusur gibi.
İnsan eskiyi nasıl özler hocam? Eskide bir peygamber vardır. Bir yaşanmışlık vardır. Bir zirve vardır. Cebrail'in aleyhissalatü vesselam'ın dolaştığı, vahyin indiği bir sokak vardır. Sahabenin eskiyi özleme hakkı vardır. O eskiyi özlesin. Çünkü Bilal ezan okurken Eşhedü enne Muhammedur Resulullah diye söylerken aleyhissalatü vesselam'ın ismini aşağıda mihrapta duruyordu. İsmini söylediği zat-ı muhterem aleyhissalatü vesselam. O eskiyi özlesin. Ama biz bir Müslüman olarak içerisinde bulunduğumuz hayatın her bir karesini, bir sonrasını bir öncesinden daha kaliteli, bir sonrasının planını daha iyi olmak üzere hesap etmek zorunda değilsek eğer hep geriye gideceğiz. Kendi çocuklarımızı kendimizden, kendimizi babalarımızdan, torunlarımızı çocuklarımızdan daha kaliteli bir İslami hayat için hazırlamadığımız müddetçe onların Ramazan'ını, onların eğitimini, onların İslami düşüncesini, hissiyatını daha kaliteli hale getirmek için hayal kurup plan yapmadığımız müddetçe nostaljinin kurbanı olmuş entelektüel, basit hatıralarda din yaşayan bir Müslüman pozisyonuna düşeriz ki Allah bizi bundan muhafaza eylesin. Onun için hocam ben daha önceki yaşadığımız Ramazanları da hatırlayacak olursak, inşallah bu seneyi de hatırlayacak olursak, ben yaklaşık 21 yıldır, 22. yıla girecek imamlık yapıyorum. Elhamdülillah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize emanet bıraktığı mihrapta namaz kıldırmaya çalışıyorum. Mesela itikaf diye bir gelenek bu toplumda fazla yoktu. Yani eskiden. Ama şu anda elhamdülillah gençler itikafa girmek istiyorlar. Elhamdülillah. Birileri suistimal etmeye kalksa da bunları elhamdülillah gençler, ihtiyarlar mescitte son 10 günde itikafa girmek istiyorlar.
Bir anlayış oluştu.
Anlayış oluştu. Kendini mescide adıyorlar.
Çocukluğumda hiç hatırlamıyorum.
Yani memur mesela diyelim ki hocam iznini o güne denk getiriyor. Son 10 güne denk getiriyor. Veya işçi öyle. Veya öbür adam esnaf işlerini hallediyor. Ödemelerini yapıyor. İşi ayarlayarak o saatte itikafa girmeye çalışıyor. Mesela eskiyle kıyasladığımda Ramazan hatıralarında itikaflı geçen günler benim için çok daha kıymetli oluyor. Diğer bir husus Ramazanlarda elhamdülillah insanların ibadete rağbeti. Her ne kadar birileri dese ki işte eski Ramazanlarda şöyleydi böyleydi, sokaklarda insanlar işte açıkça yiyecekler yiyemiyorlardı. Şimdi çok rahatlıkla yiyorlar. Ramazana hürmet kalmadı. Hepsi doğru. Hepsi doğru. Fakat bundan 40 yıl önceki İslam'ı kültür boyutuyla ve çaresizlik boyutuyla ideoloji olmaksızın gördüğü şekilde yaşayan insanların özentileri Avrupa'yaydı, Amerika'yaydı. Onlar gibi yaşamak istiyorlar ama toplum bunlara müsaade etmiyordu. Ama bugün geldiğimiz noktadaki gençler, bugün geldiğimiz noktadaki Müslümanlar bütün şeytan ifrazatını, ahlaksızlığını piyasaya dökmesine rağmen, bütün örf ve adet engelleri kalkmasına rağmen bilerek ve isteyerek, ideolojik olarak imanını göstermekten zevk alıyor. Şimdi geride miyiz, ileride miyiz biz? Bundan 30 sene öncesine gittiğimizde namaz kılan ve teravihe gelen insanlar, kaç tanesi çocuk, genç ve yaşlıydı? Şu anda ne kadar genç ve yaşlı? Bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ve ben şu anda gördüğüm kadarıyla fuzuli ümit aşılamak manasında değil ama fuzuli insanlara ümitsizlik pompalayanlara karşı da şunu görmek gerekiyor. Elhamdülillah. Düne kadar insanlar bir imanın hakikat boyutuyla olmaksızın bir Müslüman çatının altındalardı. Ama şu anda imanın hakikat boyutuyla beraber yeni bir çatı oluşturup orada çoğalan ve ideal taşıyan insanların olduğunu görüyorum. Ramazan bunun için en büyük gösterge oluyor. İnsanlar istedikleri kadar sokakta yesin içsinler. Saflar netleşiyor mesela. Hürmetsiz olanlar, elbette ki biz insanlara Ramazan'a hürmetsizlik yapmasını istemeyiz. Biz bir kafirin veya bir müşriğin ilahına küfretmeyiz. O da bizim ilahımıza küfretmesin diye. Onun da bizim kutsallarımıza saygı göstermesini isteriz. Fakat şunu da görmek isteriz. Kafirin dini kendine, bizim dinimiz de kendimizedir. Dolayısıyla onun kendisini net ifade etmesini bizim de kendimizi net ifade ediyor olmamızın neticesi olarak görürüz. Biz kendimiz burada net bir zeminde duruyoruz ki karşı taraf kendisini net ifade edebilecek bir zemine yükselmiş veya düşmüş olarak görelim.
Bu manada da baktığımızda biz elhamdülillah şu anda iyi seviyedeyiz.
Yani kötülükler, bozulmuşluklar çok sivrilmiş, çok üst düzeye çıkmış deniyor ama bu taraftan iyilikler de kaliteleşti değil mi? Yani iyiler de sivrildi. Daha iyi bir hale geldi diyelim. Bu sanki biraz görülmüyor ve ihmal ediliyor gibi, daha çok kötü üzerinden bir yorumlar yapılıyor yani.
Mesela hocam, yani bunları destekleyici mahiyette söyleyelim. Bir zamanlar camilere namaz kıldıracak insanlar bulunmazken Fatiha'yı düzgün okuyabilen, hasbelkader düzgün okuyabilen, mahreç, kıraat falan zaten hak getire. Sadece Fatiha'yı düzgün okuyor diye mihraba bırakılan insanlardan bugün binlerce insan sınava girerek onların içerisinden öne geçerek mihraba geçebiliyor. Babalarımız, dedelerimiz Kur'an'ı okumadan, okuyamadan öylesine namaz kılarak ölüp gittiler. Belki hissiyat boyutuyla farklı. Ama şu anda geldiğimiz noktada gençler hangi aşamadalar? 4 yaşında, 5 yaşında bundan 30 yıl önce Kur'an öğretilebilecek mekanlar var mıydı? Bugün 4 yaşında, 5 yaşındaki insanlara Allah'ın kitabı öğretiliyor. Peygamber öğretiliyor. Namaz kıldırılıyor. Kelime-i şehadet getiriliyor. Birileri baleye, dansa, şuraya buraya gönderiyor. Şerrin kapısı kıyamete kadar açık. Ama hayrın da kapısının şu anda açık olması, dileyenin oradan zirveye çıkması ve bizim gençlerimizin etrafımızda elhamdülillah o hissiyatı yakalaması. Bunlar niye göz ardı ediliyor? Ben bu şekilde Ramazan'a baktığımda inanıyorum ki benim şöyle bir ümidim var Rabbimden. Yaklaşık 10-15 yıldır Ramazan'ı biz yaz ayında yaşıyoruz. Ve bu yaz ayında yaşamamızın dezavantajları elbette ki vardı. Şeytanla nefis işin içine karışınca oruç tutmak zorlaşıyordu, meşakkat artıyordu falan. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da ümmetin baharı diyerek, kışı Müslümanın baharıdır diyerek ifade etmesi. Bu Nisan ayıyla beraber başladı bu yıl. Gelecek yıl 10 gün daha, gelecek yıl 10 gün daha derken derken kışın içerisine giriş yapmış olacağız. Kışlar uzun. Camiler teravihle rahat. İnsan 40 derece, 50 derece sıcaklıkta teravih kılarken bir an önce çıkmak istiyordu. Ama şimdi havalar soğuyunca, serinleyince insan içeride ibadet etmek isteyecek. Oruç mesafe kısa olacak, rahat oruç tutabilecek. Benim ümidim, isteğim şu ki bu kışlarla beraber oruç tutanların sayısı artacak. İbadet edenlerin sayısı artacak. Ve bu baharın neticesi, yani bu kış dönüp tekrar Döndüğünde Allah'ın izniyle nasıl ki oruç yaza girerse bir sonraki yazda, ben inanıyorum ve ümit ediyorum, dua ediyorum ki Allah bu ümmeti tekrar yaza getirecek.
İnşallah. Yani nerede o eski Ramazanlar değil de hocam sizde nerede yeni Ramazanlar diye bir
O yeni Ramazanları bekliyoruz diyoruz yani inşallah.
İnşallah Rabbim kıymet bilenlerden eylesin inşallah diyelim. Son olarak bu Ramazan'da pratik özet diyelim. İzleyicilere bir tavsiye, bir nasihat, yani net olarak ortaya koyabileceğimiz birkaç maddeyle Ramazan'da hani konuştuk derslerimizde. Ama özellikle şunlar sac ayağıdır ve bunlardan ayrılmayalım ki Ramazan'ı değerlendirmiş olabilelim diyebileceğimiz maddeler nelerdir?
Hocam biz burada konuşuyoruz. Bunlar yayınlanıyor, Müslümanlara ulaşıyor. Elhamdülillah Müslümanlar konuşuyorlar. Memleketimizde hocalarımız var. Allah'a hamdolsun. Her biri bir köşede konuşuyor. Birilerine ulaşıyorlar. Bu hamd edilecek bir nokta. İnsanlara ulaşıyorlar. Fakat biz ne kadar konuşursak konuşalım. Dakikalar, saatler, günlerce konuşalım. Bütün hocaları bir araya getirelim. Hepsi beraber konuşsunlar. Ayrı ayrı konuşsunlar. Grup halinde konuşsunlar. Gece konuşsunlar, gündüz konuşsunlar. Dinleyen kişi kendisi hareket etmedikçe, harekete geçmedikçe bu değişim olmuyor. Biz buradan ırmağı bile size göndersek, millete göndersek, ırmağın suyunu göndersek, bardağı ters çevirmişse içerisine bir damla girmez. Bardağın bize dönmesi gerekiyor. Yani suyun girebilmesi için, oradan istifade edilebilmesi için kişinin bize derken yani bizim çağırdığımız merciye, yani Rabbimize yönelmesi gerekiyor. Kişi duyduğu zaman ayağa kalkacak. Diyecek ki ya Rabbi ben sana yöneliyorum, sana geliyorum. Benim elimden tut. Beni bana bırakma. Bir kere işe duayla başlayacak hocam. Duayla başlayacak. İkincisi, duadan sonra tevbe edecek. Yani o bir şeyi elde etmekten ziyade önce bir tarlayı insan ekmeden önce sürer hocam. Otunu temizler hocam. Sen oraya bir şeyler yazacaksan bir kağıda önce eskiyi sileceksin. Temiz hale getireceksin. Tevbe edecek hocam. Ondan sonra artık basit görmeyecek, kendisini küçük görmeyecek. Ne yaparsa onu Rabbine yaklaşma vesilesi kılacak. Kendisini üst düzey kimseyle kıyaslamayacak.
Evet. Kur'an'dır, namazdır, teravihtir.
Neyi yapabiliyorsa, ne yapabiliyorsa bir adım bir adım atacak.
Kendi iç dünyasında bunu.
Bir adım ikinciyi doğuracak Allah'ın izniyle. Kur'an-ı Elif Ba öğrenmeye başlasın.
Bismillah desin Elif.
50 yaşına kadar öğrenmemiş. 50 yaşından sonra. 10 gün sonra belki ölecek.
Evet, bu yolda
Ama Allah'a desin ki ya Rabbi başlamıştım, izin verseydim bitirecektim.
başlamıştım.
Allah'a sunacak bir mazeret olsun yarın. Huzuru ilahiye çıktığında bir mazeret bulsun. Tutunabileceği bir mazeret oluştursun. Ya Rabbi tutmadım bugüne kadar oruç ama tutmaya başladım ya Rabbi desin. O hareketi kendisi başlatırsa Allah ona yol kolaylaştıracaktır. Ayağa kalkması şart.
Yani yeni bir başlangıç, yeni bir diriliş, yeni kararların aldığı, kendisini dönüştürmeye, değiştirmeye başladığı bir ay olsun. Bu Ramazan son ay, son Ramazanımız olabilir değil mi?
Evet.
Nicelerimiz geçen Ramazan vardı. Bu Ramazan yoklar.
Ramazan yoklar.
Aslında dinginlik, tefekkür dediniz hocam, ilk derslerde de bahsettiniz ya. Dua, tövbe ve yapabildiğini, yani güç yetirebildiğine yapabilmek dediniz. Bir kendine zaman ayırması, bir sakin olması, bir meşgaleleri azaltması lazım değil mi insanların ki düşünebilsin, tefekkür edebilsin, şapkasının önüne koyup düşünebilsin yani. Bu derin bir tefekkür herhalde bunların başlangıcı olması gerekir.
İnşallah.
İnşallah diyelim. Hocam dilinize sağlık.
Allah razı olsun hocam.
Allah razı olsun. Allah bu konuştuklarımızla amel etmeyi, ihlasla amel etmeyi nasip eylesin inşallah.
Amin, amin, amin. Amin. Allah razı olsun.
Dilinize, yüreğinize sağlık.
Allah razı olsun.
Değerli dostlarım, bugünkü programın sonuna geldik. Rabbim oruçla tutunan, Kur'an'la yücelen, tövbeyle de temizlenen kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.